Ben izin vermiyorum ki. O beni gasp ediyor. Duygularım darbe yapıyor bana.
Aynen aynen. Senin duyguların kesin M G K'ya devredilmiş.
Ben yönetemiyorum. Onlar beni yönetiyor diyorum. Ben mağdurum. Ne bana kızıyorsunuz?
Çünkü kızım İnci sen duygunu konuşmayı bilmiyorsun ki yavrum ya. Duygunu isimlendirsen zaten yarısı çözülecek.
Aa tabii ya. Öfkem hoş geldin canım benim diye sandalye mi çekeceğim ben?
Yani gerekirse evet.
Ya ciddi misin? Ben öfkeme çay koysam o bana semaveri kafama geçirir.
Kız haklı Mercan. Seninki biraz fazla tasavvufi kaçtı burada.
Peki öfkeyle beraber inat da bir duygu değil mi gençler?
Ha.
İnat duygunun savunma hali. Birisi anlaşılmadığını hissedince inatlaşmaya başlar.
Ha? Demek ki kimse beni anlamıyor. Ben hep inatım.
İnci, seni anlamaya çalışan herkes yoğun bakımda şu an.
Demek ki yetersizler yavrum.
Bak işte bu cümle. Tam da duygunu yönetemediğinin işareti.
Bir dakika, bir dakika.